Merhabalar. Fenerbahçe taraftarlarının çok merak ettiği konular oldukça birikti. O yüzden de ben de bir video çekmeyi uygun buldum. Öncelikle belirtmem gerekir ki Fenerbahçeliler Mourinho ile önümüzdeki yıl devam edileceğini bilsinler. Çünkü Fenerbahçe yönetiminin kesin kararı Mourinho ile devam konusunda. Fenerbahçe yönetimi teknik adam konusunda istikrar istiyor ve 2 yıl üst üste hiç şu ana kadar bir teknik adamla çalışmadı ve Mourinho ile kesinlikle devam kararındalar. Yalnız yanına hiçbir dayatma yapmadan bir Türk eski Fenerbahçe futbolcusunu monte etmeyi düşünüyorlar. Bunu Mourinho'ya ilettiler. Portekizli teknik adam da çok anlayışla karşıladı. Önümüzdeki yıl bir isim burada Mourinho'nun yardımcısı olacak. Hem ondan önemli şeyler öğrenecektir. Fenerbahçe'de kalıcı olacak bir isim olabilir bu. O nedenle de bu çok önem taşıyor bence. İmzaları tabii merak ediyor Fenerbahçe taraftarları. İmzalar da bayramdan sonra teslim edilecek ve bizim kulağımıza geldiği kadarıyla 10-12 bin imza toplandığı şeklinde bilgiler geliyor ama ne derece doğru, ne derece sağlıklı bu bilgiler tam bilemiyoruz tabii ki. En doğrusunu bayramdan sonra Fenerbahçe'nin divan başkanlığına iletildiğinde bunları anlayacağız. Ama görünen o ki imza toplama çalışmaları bayram başlayana kadar hızla devam ediyor ve devam edecek şeklinde bir bilgi geliyor bizlere. Sayın Aziz Yıldırım'ın da bayramdan sonra çalışmalarını hızlandıracağını, bazı yerleri ziyaret ederek her zaman destek aldığı bazı isimlerin desteğini isteyeceği şeklinde bilgiler de kulağımıza geliyor. Bunların hepsini bayramdan sonra yaşayacağız ve gelişmeler olarak önümüze çıkıyor. Fenerbahçe taraftarlarının bir diğer merak ettiği konu Skriniar konusu. Skriniar tabii Fenerbahçeli taraftarların çok sevdiği bir isim. Gerçekten cansiperhane oynadı. Geldikten sonra tüm maçlarda görev yaptı. Son iki maçında biraz kötüydü ama tabii o artık maçın kendi atmosferiyle ve iddianın kaybolmasıyla da doğru orantılı bence. Ancak Fenerbahçe yönetimi Skriniar konusunda şöyle bir şey düşünüyor. Çünkü yaşı oyuncunun 31-32'ye geliyor. Dolayısıyla da bu kadar büyük rakamlar, yani çünkü istenilen rakam 12 milyon 13 milyon euro bandına kadar çıkıyor primleriyle, bonuslarıyla birlikte. O yüzden Fenerbahçe yönetimi eğer böyle bir para ayıracaksa genç ve ileride satıp değerlendirilebilecek bir isimden yana, ama Skriniar eğer 10 milyon euro bandında evet derse kulübü ve kendisi ve bu imza atılacak ve Skriniar Fenerbahçe'de önümüzdeki sezonda da görev alacak. Ancak eğer bu gerçekleşmezse oraya genç bir stoper, genç ve isim yapan, gelecek vadeden bir stoper alınacağı kesin olarak biliniyor. Ama ortaya çıkmayan isimler de var. Bir kaleci arayışı, bir sol kanat oyuncusu arayışı, orta sahayı derleyip toparlayacak ve forvetleri golle buluşturacak bir isim aranıyor. Bu da Alex de Souza etkisi yaratacak bir isim üzerinde çalışılıyor. Çok büyük bir marka olabilir bu isim ama sır gibi saklanıyor. Aynı zamanda Edindzeko ve Tadic'in ayrılmasıyla birlikte En-Nesyri'ye son maçta gösterilen tepki de göz önüne alındığında, Cenk Tosun'la da bir veda söz konusu olduğunda buraya 3 tane golcü alınması da kaçınılmaz gibi gözüküyor. Yani bir direkt oynayacak, iki onu yedekleyebilecek, diğeri de kulübede bekleyecek.
Cenk Tosun gibi kulübede bekleyecek bir isim olacak bu. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin kadrosu baştan sona yenileniyor. Sadece yenilenmeyen teknik adam olacak. Bu konuda aldığım istihbarat kesin ve doğrudur. Hepinize şimdiden mutlu, sağlıklı, güzel bir bayram diliyorum. Hoşça kalın.